Ee, yani şeyde e, bin dokuz yüz yetmiş yedide ben İstanbul Üniversitesi'ne girdim. Ee, İstanbul Üniversitesi'ne girdiğim dönemlerde e, şey vardı, Milliyetçi Cephe hükümeti vardı. Milliyetçi Cephe hükümetinde özellikle e, Alparslan Türkeş e, üniversitelerde e, komünistler e, dediği e, öğrencileri e, ki bunlar işte her türlü sol e, parti ya da örgüt sempatizanı ya da sol düşünceli insanlar, Aleviler, Kürtler bu kategoriye giriyordu yani. E, okullara e, sokmama e, şeyi vardı, çağrısı vardı. O çağrıyla beraber e, özellikle eğitim enstitülerinde de ya da e, işte öğretmen mezun eden eğitim fakültelerinde falan da böyle bir şeyleri vardı, çalışmaları vardı. Bu okulları faşistler işgal etti. Yani işgal derken de e, okulların yönetimi ve polisle birlikte. on altı Mart'tan bir gün önce toplandık, çıkarken kapının önünde faşistler birikmişler. Dışarıdan da gelen yani faşistler bir belki elli altmış kişi vardı. Hem slogan falan attılar hem de taşlarla falan bize saldırdılar. Biz o zaman e, işte içeri geri kaçtık falan. Ertesi gün e, geri çıkmak için on altı Mart günü toplandığımızda şey yaptık. Yani bu faşistler gene saldırabilir bize, ne yapalım falan diye. E, yürüyüşe geçtik. Tam ön kapılığına geldik. Gene faşistler vardı orada ama bu sefer şey yapmıyorlardı. Yani bir saldırı yapmıyorlardı. Öyle bakıyorlardı. E, sessiz bir şekilde. Döndük sağ tarafa. E, işte tam Eczacılık Fakültesi'nin önüne geldik. En ön sıra. Tam oraya geldiğimizde bomba diye bir ses duyduk. Ve koşmaya başladık biz. Yani birkaç adım atmıştık ki böyle işte büyük bir patlama oldu ve o patlamanın şiddetiyle yere kapaklandık yanımızdaki arkadaşlarla. Dönüp geriye baktığımızda böyle işte böyle şey gri bir duman vardı. Herkes tabii yerde falan. E işte tam bombanın, yani bizim bomba on beş metre, on metre arkamıza düşmüştü. Şey, o köşeye düşmüştü. Tam dönüş olan köşeye. İşte arkadaşlara gidelim, yaralı falan var mı derken bu sefer makinalı tüfek sesleri gelmeye başladı. Ee, biz şeye doğru e, koşmaya başladık. Süleymaniye tarafına hemen ilk e, soldaki aralığa girdik. Orada Filiz Kitabevi falan vardı. Bizim işte Yurtsever Devrimci Gençlik Derneği'miz vardı Aksaray'da. Oraya gittim. Dedim böyle böyle yani epey ölü falan vardır herhalde. İşte biz bir dernekteki ne kim varsa hepsi çıktık. Şeye doğru geldik. Okula doğru. Ee, okula doğru geldiğimizde işletme fakültesi işgal edilmişti. Oraya girdik.
İşte şikayet etmek, ondan sonra davanın peşinden gitmek falan. Ee, önce Ağır Ceza Mahkemesi'nde şey olmuş, dava açılmış kendiliğinden tabii resen dava açılmış. Ee, okuldaki işte tanınan faşistleri o zaman gözaltına almışlar. Daha sonra e, sıkı yönetim olunca yetmiş sekiz Aralık ayında e, sıkı yönetime devroldu mahkeme, askeri mahkemeye. Orada da öyle sürüncemede gidiyordu. Yani devletten hiçbir şey gelmedi. E, belge, bilgi gelmedi. E, yani biz de şey yaptık. Yani hem şey Reşat Altay'ın hem de o işte şey e, Genelkurmay Adli Müşavirinin e, bu davayla ilişkisi olması nedeniyle, Abdullah Çatlı'nın ismi geçmesi nedeniyle falan Ergenekon'la dedik dosyanın birleştirilmesi lazım. Birleştirilseydi dosya o zaman zaman aşımından düşme şeyi o kalkacaktı, ihtimali ortadan kalkacaktı. Ee, sonra işte şey otuz sene doldu, zaman aşımı doldu diye dava düştü. Sadece e, bu dava değil, yani devletin parmağı olan bütün davalarda e, ceza çıkmıyor. Yani e, biz diyoruz ki yani eğer bir şeyde, cinayette, bir katliamda hiç kimse cezalandırılmıyorsa orada mutlaka devletin parmağı vardır. Yani darbelerden sonra ya da e, darbe gibi dönemlerde e, hep üniversitede bir kere böyle ilerici, devrimci, solcu, sosyalist hocaları e, ya doğrudan atıyorlar. Mesela on iki Eylül'de bin dört yüz iki sayılı Sıkıyönetim Kanunu'na göre attılar. Türkeş'in mantığı hep var zaten. Türkeş'ten önce de vardı, sonra da var. Yani üniversitelerde devrimciler, solcular, Aleviler, Kürtler şey olmasın, önemli yerlere gelmesin. Gerek akademik olarak, gerek öğrenci olarak okulu bitirip. Yani üniversitede demokratik bir ortam olduğu zaman hem bilim alanında çok hızlı ilerlemeler oluyor. Hem demokrasi, demokratikleşme konusunda o üniversitenin önemli katkıları oluyor. Doğrudan şeyle alakası var. Demokrasi mücadelesiyle alakası var. Yani üniversitelere yapılan saldırı ve o saldırıya karşı mücadele aynı zamanda bir demokrasi mücadelesi.